Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna'da bildiğiniz üzere staking işlemleri aktif edildi bu gece itibariyle ve staking işlemleri başladı. Bunlara yönelik birkaç bilgi paylaşacağım sizlere. Öncelikle arkadaşlar staking işlemlerinde topluluk doğrulayıcılarını seçmek çok önemli. Bunu sakın unutmayın. Bu topluluk doğrulayıcıları üzerinden doğrulayıcı çalıştırmak Luna Classic için güzel seçenek. Doğrulayıcıları satılmayıp karşılaştırılırsa, karıştırılırsa staking ödüllerini uzun süre kaybetme sorununuz var. O yüzden doğru kullanıcıyı doğru şekilde seçmeniz çok önemli diyebiliriz. Aktif destekleyecek topluluklar bu doğrulayıcılardır ve hem kendi ihtiyacını hem topluluk ihtiyacı için çabalar sarf edecektir bu doğrulayıcılar. Bunun üzerine staking yapmamız olumlu bir süreç, olumlu bir gelişme ve bu yaptığımız bu stakinglerin arzın düşmesine neden olmasıyla birlikte fiyatların artmasına da sebep oluyor diyebiliriz. Şimdi böyle bir siteden bahsedeceğim arkadaşlar ilk önce. Bunu Telegram adresimden sizlerle paylaşabilirim isterseniz. Burada Luna Classic'te yapılan staking işlemlerini görüyoruz. Gördüğünüz gibi üzeri 1 milyonluk milyarlık pardon bir stake yapılmış durumda. Bu bizim için bayağı bir pozitif durum diyebiliriz. Bayağı işimizi görebilir. Tabii ki bunun beklentisi daha fazla bizim için ama şu anlık bu kadar olması bile sevindirici. Tabii ki ilerleyen süreçlerde bu staking işlemlerin fazlalığı da artacaktır. Şimdi şöyle şu yan tarafa geçtiğimizde doğrulayıcıların arkadaşlar oy gücünü ve en güvenilir doğrulayıcıları seçenek olarak burada ilk başta kendi doğrulayıcı şekilde verilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi %20'lik bir güçle Elnotes var. Ardından LuncDAO geliyor. Interastral Lodge geliyor. Orion Money geliyor. Smart Stake geliyor. Böyle giderek düşen bir güçler var. Gördüğünüz gibi ilk 5 sıralama bizim için önemli diyebiliriz. Çünkü çok fazla tercih bu yönde oluyor. Bu doğrulayıcılara güven daha fazla oluyor diyebiliriz. Siz de seçimlerinizi bu yönde yapabilirsiniz. Ve aşağıda da pay dağıtımında da görebileceğiniz gibi gördüğünüz gibi yüksek miktarlarda ilk doğrulayıcılar mevcut. Stake işlemlerini yapmanız için bu doğrulayıcılara güvenmenizi öneririm ben de. Burada da bu kısımda da bahsedilmiş ve burada da stake grafiğinin ne kadar yapıldığını görüyoruz ve günlük miktarlarda gördüğünüz gibi yüksek miktarlarda 2,5 milyon, 2,5 milyon günlük bazlarda stake işlemlerinin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu stake işlemlerinin Luna Classic fiyatına fazlasıyla etki edeceğini söyleyebiliriz. Önümüzdeki günlerde buna yakım miktarında eklenmesiyle birlikte zaten hali hazırda artan Luna Classic fiyatlarının giderek arttığını görebileceğiz diyebilirim arkadaşlar. Gelişmeler oldukça yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.